Sanat Kritik sunar. Yaz sıcağında bir esinti. Suat Derviş. İthaki Yayınları'nın katkılarıyla. Podcast görselleri için Mehmet Ali Kalacı'ya, jenerik müziği ve teknik altyapı için Ömer Şahin'e teşekkür ederiz. Editörler Seval Şahin ve Serdar Soydan. Aslı Odman anlatıyor. İstanbul'da Hızlanan Bedenler.
Bu seçki Suat Derviş'in bin dokuz yüz otuzlar Cumhuriyeti'nin İstanbul'undan derlediği seslerin sesinin içinden bir seçki. Peki nasıl sesler duyduklarım? Cumhuriyet ile kapitalistleşirken hızlandırılan ve kusulan hayatlar, kusulan bedenlerin esasında sesini duyuyoruz. İstanbul'un hızından bahsediyor bin dokuz yüz otuz ayaklarıyla yapılmış gazetecilik ürünleri olan mülakatları. İstanbul'un o dönem içerisindeki şehir ve sokak rotaları içerisinde gitmediği yok, yer yok sanki. Gittikleri yönler de kendi içindeki rotaların koreografisiyle yan yana koyduğunuz anda mülakatlara bir İstanbul'un zıtlıklar coğrafyasını, İstanbul'un sosyal coğrafyasını, İstanbul'un psikososyal coğrafyasını veriyor. Sanki içinde bir ritim analizi yaptığımız zaman sürekli artan, arttıkça santrifüjine bedenler fırlatan bir yeni şarkı duyuyoruz. Çalışma toplumu kuruluyor. Kolay değil. Yepyeni bir senfoni var ortada. Çalışma toplumunun kurumları, makinaları, zaman algısı, beden kurgusu ile oluşuyor. Kurulurken ve kusulurken bedenler neleri göstermiş Suat Derviş bize? Hadi bin dokuz yüz otuz altı Ocağı'nda düne nazaran nasıl yaşıyoruz tefrikasının içinde? Bir kumaşçıya misafir olalım mı? Suat Derviş'in soru dolu gözlerinin arasında şöyle cevap vermiş kumaşçı eskiye nazaran nasıl yaşıyoruz sorusuna. Yaşayış tarzımız hiç şüphesiz ki yüzde yüz değişmiştir. Bu medeniyetin ilerlemesidir. Eskiden hayat tarzı bambaşkaydı. Halbuki medeni insan rahat isteyen, konfor isteyen, iyi yemek, iyi giyinmek, iyi eğlenmek isteyen insandır. Bizim işimizde de bunun tecellisini görüyoruz. Eskiden mesela eğer elli kişi iyi giyiniyorsa şimdi muhakkak beş bin kişi iyi giyinmektedir. Bunun için şimdi para sarf etmek isteyenler ve insanca yaşamak arzu edenler çoğalmıştır.
Bizde asıl para sıkıntısını doğuran şey budur. Kazanç eskinin eşidir fakat ihtiyaç eskisinin bin mislidir. Halkın gözü açıldı. Bütün medeni ihtiyaçlarını tatmin etmek istiyor. Halktaki bu arzu memleket için faydalıdır, yalnız ferdin hayatındaki güçlükler çıkarıyor. İyi yaşamak isteyen insanlar daima çalışırlar. Belki ömürlerini eskisine nispeten kısaltırlar ama yaşadıkları müddetçe başka memleketlerin insanları gibi temiz yaşamaya, bir iş becermeye, bir eser vücuda getirmeye muvaffak olurlar. Şimdiki hayat şeraiti müşteriyi sinirli de etmiştir. Onun kafasına koyduğu şeyden biraz ayrıldınız mı hemen asabı bozulur. Çok lakırdıdan hoşlanmaz. Herkes iş güç sahibidir. Vaktin kıymetini öğrenmiştir. Müşterinin satıcıdan beklediği şeylerin başında da ince ve seri bir anlayış, çabuk hareket gelir. Evet, daha sonra metropol hayatındaki sıkıntı, yabancılaştırma ve tüketim üzerinden ihtiyaçların artırılması, tüketim endüstrisine dahil edilmiş üretici, bir nevi Fordizm ve refah devletinin kapitalizm içinde doğuşunu sanki müjdeliyor bize bu satırlar. Daha fazla satmak isteyen bir kumaşçının ve esasında top top o tatlı bayanlara, o nazik bayanlara kumaşlarını gösterecek vakti olmayan, çok hızlı bir şekilde kentteki, metropoldeki yeni sosyal statüsünü yansıtmak için gerekli ürünleri satın alıp gidiveren müşterilerin karşısında. Peki kentte bu kıyafetlerle yeni statüsünü sembolize etmek isteyen orta sınıflar daha fazla hızlanır, daha fazla ihtiyaçla aynı gelirle borç harça dahil olurlarken bir başka yerde Şişli'deki Bulgar Çarşısı'nda civarında yaşayan ve Suat Derviş'i bir başka mülakat silsilesi vesilesiyle bulan bir kadın ne anlatıyor? Bahsettiğimiz mülakatlar bu sefer günü gününe yaşayanlar. Günü gününe yaşayanlar. Bir kesim ileriye dair borçlanıp ihtiyaçlarını alırken diğer bir tefrikanın isminde günü gününe yaşayanlar var. Bu tefrikada Nisan yine otuz altıdan. Suat Derviş'i onunla mülakat yapması için Zete'deki odasında bulan kadın anlatıyor. Fabrikada çalışıp sakatlanmış, sonra onu sakatlamış olan fabrikadan atılmış bulunan işsizleri arıyormuşsunuz. Evet. Sağ elini bana uzatıyor. Parmağının biri yamru yumru olan ve ortasında bir delik bulunan zavallı elini. Ben de öyleyim diyor. Bana derdinizi anlatınız, sizi dinliyorum. Genç kadın acı bir gülümsemeyle derdimi şimdiye kadar kimseye anlatamadım diyor. Belki siz anlarsınız. İsmim Ayşe'dir. Feriköy'ünde ikinci Baruthane Caddesi'nde altmış dört numarada oturuyorum. Gençliğimde annem beni evlendirmişti. Uyuşamadım, ayrıldık, işçi oldum. Şişli'deki Bulgar Çarşısı'nda Seponcevon sırma fabrikasına girdim. İşimi öğrendim. Hem de pek sevdim. Temiz bir işti. Pırıl pırıl sırmalar içindeki makineler başında çalışmak gönül açıyordu. Üç sene sonra işi iyi öğrenmiştim, usta olmuştum. Bir gün makinemi temizleyecek oldum.
Makineyi durdurdum, temizledim, tam işletmeye başladım. Bir de baktım ki yerde sırma teller düşmüş. Eğip, eğilip alayım dedim. Elimi uzatır uzatmaz parmağım kırılmış, arkaya devrilmiş. Önce anlamadım. Fakat elimi çekip de parmağımı o halde görünce korkumdan avazım çıktığı kadar bağırdım. Aman ben çolak oldum diye. Etrafıma üşüştüler. Bir otomobil Etfal Hastanesi'ne götürdüler. Hasta yattığım günler yevmiyem işlemedi. Yalnız haftada bir buçuk lira yolladılar. Sonra işime döndüm. Evvela orada oturdum. Yeni gelenlere iş gösterdim. Gene haftada bir buçuk lira verdiler. Bir ay geçti geçmedi sakat parmağımı idare ederek çalışmaya başladım. Elim sekiz ayda iyileşti. Kendi kendimi tedavi ettirdim. Tedavi için on para bile vermediler. Fakat çalıştığım için gündeliğimi alıyordum. Kazadan tam dokuz sene sonra işler azalmaya, bazı makineler susmaya başladı. Fabrika yalnız bir takım işçileri dışarı çıkarmakla kalmadı. Ayrıca da çalışan işçilerin gündeliğini de indirmek yoluna girdi. Benim haftalığım altı liraya çıkmıştı, ustaydım. Tabii benim gibi başka daha usta işçi olan arkadaşlarım da vardı. Onları çıkarmak ve yerine az gündelikle çalışan bizim yetiştirdiğimiz yenileri koymak istiyorlardı. Yeni gelen ustabaşı hiç sebepsiz yere birer birer hep eski işçileri kapı dışarı etti ve yerimize günde yirmi beş otuz kuruşa çalışan kadınlar aldılar. Ben patronuma rica ettim. Ben sizin fabrikanızın sakatıyım. Parmağım böyleyken ben bir yerde iş bulamam. Beni çıkarmayınız. Ayşe, Feriköylü Ayşe fabrika bedenine ait gördüğü sakatlanmış bedeninin hakkını istiyor. Sakat olduğu, ekonomik krizin bedeli kitlendiği için ödediği hakları, ödediği bedelleri esasında hakkına yazılsın istiyor ve derdini Suat Derviş'e anlatıyor. Suat Derviş'te biriken bu sesler çok kıymetli. Bir dönüşüm dönemini, bin dokuz yüz otuzlarının metropol kapitalist hayatının oluşmasını, sınıf zıtlıklarının, çelişkilerinin oluşmasını ama aynı hızda farklı tepkiler, farklı konutlar, farklı karşılaşmalar getiren aynı hızda birleşmelerini anlatıyor. bin dokuz yüz otuz altı aynı zamanda Türkiye'de ilk iş kanunun çıktığı dönem. İş kazaları, daha sonra iş cinayetleri diyeceğimiz e, düzenlemelerin ilk yapıldığı dönem. E, bir sakatlığın, bir iş cinayetinin faillerinin ilk yaşayanların bilincinde sorgulanmaya belki de başladığı dönem. Yasallaştırma veya ahlaklaştırma sürecinin de devamında. Suat Derviş'in e, bin dokuz yüz otuzların İstanbul'da yaptığı gibi ayaklarıyla gazetecilik geleneği sanırım Babıali'den İkitelli'ye taşınmasıyla basında sona erdi. Ta on dokuzuncu yüzyılın Marx işçi anketleri, Mayhew'un London Labour, London Poor, Yoksul Londra, İşçi Londra veya Kemaller, Aluslar, Haberciler, Kaygulular veya İstanbul Ansiklopedisindeki gibi sokaklarıyla koreografi yaparak Gazetecilik yapmanın dönemi bugünün iki telli dünyasında geçmiş gözüküyor. Bu manalı unutmayı bu satırlarla hatırlatmak istedik. Belki de bu unutmanın kendisinin içerisinde artık iyice hızlanan, entropi haline alan hız var, üretim şeklinin hızı var. Faillerin yavaş suçlarının getirdiği, biriktirdiği cürüm dağı var. Bu manalı unutmaya ve bu hızlanmanın sonuçlarına bizi götüren. Suat Derviş'i ayaklarıyla gazeteciliği için hiçbir iş yeri mekanı birbirinden ayırmayan, daha sonra yeniden üretim diye analiz edeceğimiz evleri, sokakları, cami avlularını, fabrikaları, hepsini birer hızın arttığı geçim alanı, iş yeri alanı olarak koreografi okuduğu yerler olarak öne çıkardığı için büyük bir teşekkürle, öncülükle ve güzel diliyle anmak istiyoruz. Ben Aslı Odman, İşçi Sağlığı İş Güvenliği Meclisi Gönüllüsü ve akademisyen.